Arkadaşlar selamlar sevgiler Strasbourg'dan. Bugün de size Strasbourg'u göstermek istedim. Avrupa Birliği İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve parlamentonun bir kısmında olduğu Avrupa'nın önemli şehirlerinden. Biraz da burayı tanıyalım. Şehir merkezine doğru geçip biraz orayı görebiliriz. Burası Strasbourg'un e, otobüs garajı, istasyonu ya da. Büyük bir üniversite var burada. Strazburg Üniversitesi. Öğrenci nüfusu bir hayli fazla. Aynı zamanda şehrin e, kenarı Almanya sınırı olmuş oluyor. Yani Almanya'nın Kehl şehri ile Strazburg yan yana, sadece nehir ayırıyor. Ren Nehri. Zaten Ren Nehri bayağı bir uzun mesafe sınır Fransa'da. Fransa'nın Strazburg kentinde şu an küçük bir şehir turu atıyoruz. Burada da bir hayli Türk nüfusu var. Yaşayan Türk bir hayli fazla. Onun için Türk konsolosluğumuz da var burada. Daimi temsilciliğimiz var. Avrupa Birliği Daimi Temsilciliği. Resmi kurum olarak. Diyanete bağlı ateşeliğimiz var. Orası da Türkiye Cumhuriyeti'ne ait. Karşıda gördüğünüz gibi kapının üzerinde okuyabiliyor musunuz? Gülcan Ceylan diye bir e, kuaför dükkanı var.
Türk dükkanı yani. Şöyle göstereyim size. Strasbourg'la ilgili. Köpek neredeyse adamın boyu kadar. Strasbourg'dan şehir merkezine doğru yürüyüşümüz devam ediyor şu anda. Bu gördüğünüz tramvay Strazburg merkezinden kalkıp